Sporx. Okan Buruk'tan Emre Taşdemir kararı. Emre Taşdemir kararı. Galatasaray Teknik Direktörü Buruk, 8+3 kuralında sol beki yerlileştirme kararı aldı. Kazımcan'ın henüz zamana ihtiyacı bulunduğunu düşünen Buruk, Aanholt'un yerine Emre Taşdemir'i oynatmayı planlıyor. Yerli kullanma kararı. Galatasaray'da yerli denkleminde Okan Buruk'un elini rahatlatacak formül belli oldu. Buruk, sol bekte yerli kullanma kararı aldı. Çok fazla seçenek yok. Sarı Kırmızılılarda öne çıkan isim, Emre Taşdemir oldu. Cimbom'un son oynadığı Adana Demirspor maçında, Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'ün kötü oyunları sonrası yerli problemi gündeme gelmişti. Bu konuda elinde çok fazla seçenek olmayan başarılı teknik adamın, sol beki yerlileştirme kararı aldığı belirtildi. Kazımcan'ın zamanı var. Altay'dan alınan Kazımcan Karataş'ın biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünen Buruk'un, bu nedenle Emre Taşdemir'e şans vermeyi planladığı bildirildi. 27 yaşındaki futbolcu, ligde geride kalan 8 haftada henüz şans bulamazken, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından daha sonra iptal edilen Rezerv Lig'de 4 maçta ilk 11'de oynadı. Zorunlu değişim olacak. Galatasaray'da sol bekte Aanholt'un istenen performansı verememesinden sonra Dubois'i Adana Demirspor maçında deneyen sarı kırmızılı teknik adam, Fransız oyuncunun kötü oynamamasına rağmen zorunlu olarak değişime gidecek. Milliyet. Sporx. Türkiye Kupası eşleşmeleri, Galatasaray'ın rakibi. Ziraat Türkiye Kupası 3. Eleme Turu kura çekimi bugün Türkiye Futbol Federasyonu Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde yapıldı. Galatasaray'ın da yer alacağı kurada takımlar seri başı sistemine göre eşleşecek ve müsabakalar tek maç eleme sistemine göre oynanacak. Müsabakalar 18-19 ila 20 Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Kura çekimi sonrası Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası 3. eleme turundaki rakibi Kastamonuspor oldu. İşte eşleşmeler. Galatasaray GMG Kastamonuspor. Çorum FK Esenler Erokspor. Altaş Denizli Spor Ayvalık Gücü. Adana Demirspor Adıyaman FK. Balıkesirspor Yeşilyurt Spor. Ankara Keçiörengücü Diyarbakırspor. Kayserispor Iğdır FK. Tuzla Spor Bursa Yıldırım Spor. Bolu Spor Fethiye Spor. Samsun Spor Muş 1984 Muş Spor. Giresunspor Amasya Spor FK. Atakaş Hatay Spor Düzce Spor. Manisa FK Eynesil Belediye Spor. Ankara Spor Pazar Spor. Şanlıurfa Spor Karaman FK. Yeni Malatya Spor Ağrı 1970 Spor. Uşak Spor Gümüşhane. Göztepe Karaköprü Belediye Spor. Adana Spor Ordu Spor. Altınordu Sapanca Gençlik Spor. Menemen FK Bulvar Spor. Nazilli Belediye Spor Arnavutköy Belediyesi. Buca Spor Artvin Hopa Spor. Gençler Birliği Niğde Anadolu FK. Kasımpaşa Yeni Mersin İdman Yurdu. Van Spor FK Elazığ Karakoçan FK. Gaziantep FK Sarıyer. Nokta.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.